Semi abi. Bakalım Aselsan'a. Evet, Aselsan bir direnç hattının üzerine attı değil mi arkadaşlar? Bakın burası bizim için mor renkli çizgimiz bir direnç hattıydı. Buranın üzerine atmış olmamız güzel. Buranın üzerinde bugün kalabiliyor olmamız da güzel arkadaşlar. Geri gelmişiz. Nereye gelmişiz arkadaşlar? 16-20 seviyelerine bir geri çekilmemiz olmuş. Buranın üzerinde kaldıkça, buranın üzerinde konsolidasyon devam ettikçe arkadaşlar bu formasyon geçerliliğini korumaya devam eder. Formasyon geçerliliğini korur. 16-20'lerin üzerinde tutunabilirse arkadaşlar formasyon hedefimiz 18.60'lara görünüyor. 18.60'larda ne var arkadaşlar? Kozal'ın yaklaşık 4 yıldır beklenen formasyonu. Evet, burada güzel bir fincan kulp görüntüsü oluşabilir. Yapabilirse arkadaşlar, olabilirse şöyle 18.60'lara ulaşır ve onu da aşarsa arkadaşlar buradaki formasyonun orta uzun vadedeki hedefi 31,5 lira bantlarıdır arkadaşlar. Şimdi değil, henüz değil. Yani zamanı var ama görünen çabalar, görünen formasyonlar arkadaşlar ne oluyor? Bu formasyonu çalıştırmaya yönelik hareketler oluyor. Şimdilik görüntüsü bu. Yakın vadede 16.20'yi destek izleyelim. 16.20 üzerinde kaldıkça 18.50, 18.60'a kadar korkmaya gerek yok. 16.20'nin altına sarkarsa arkadaşlar destek bulacağımız nokta 14.70-15 lira bantlarında bulunur değerli dostlar. Aselsan'da. İpek Anıl abi. Evet, İpek'e de güzel. Devam ediyor arkadaşlar. Beklentim 13 lira seviyelerini aşması arkadaşlar. 13 lira seviyelerini aşarsa burada güzel bir formasyon görüntümüz oluşacak diye düşünüyorum. Minimum hedefinde yaklaşık 16 lira seviyeleri olması bekleniyor. Nereleri destek arkadaşlar? Destek olan noktalarımız yukarıda bir destek hattımız var. Yaklaşık 12.25-11.90 bölgeleri destek. Daha onun altında kritik destek noktamız arkadaşlar 11,5 lira seviyelerinde bulunuyor. 11,5 lira seviyelerine gelip tekrar bir test yapıp ondan sonra bu hata yapabilir mi? Bu da ihtimaldir. 13 lira 10 kuruş seviyelerini yakın direnç, aşağıda da arkadaşlar nereleri yakın destek olarak takip etmek gerekir? Hemen tekrar edeyim. 11,5 lira seviyeleri de yakın destek olmalı. Bakalım Ford döndü galiba değil mi? Bugün güzeldi. Bir elektrikli araç haberi vardı arkadaşlar. Güzel yansıdı. Şimdi arkadaşlar ne oluyor?
Burada bizim için önemli noktalar vardı değil mi? Ford belli başlı yerleri kırmıştı. Buraların tekrar üzerine atmalı diyorduk. Neresiydi orası arkadaşlar? 159 lira bantlarında bulunan mor renkte gördüğünüz çizgi arkadaşlar neydi? 200 günlük hareketli ortalamamız. Bunun üzerine atmalı. Tekrar 165 lira seviyelerinin üzerine geri dönmeli diyorduk. Döndü. Yani haberin de etkisi oldu. Direnç hattına kadar götürdüler. Yani yarın burayı kırıp yukarı gitme ihtimali var mı? Elbette var ama buradan tekrar aşağıya desteğe gelme ihtimali de yok değil. Daha önce yapmış. Bakın buralarda bu hareketleri yapmış. Takip etmek gerekir. Nereyi takip edeceğiz arkadaşlar? Yukarıda yarın için 180 lira bandı önemli bir direnç olacak arkadaşlar. Aşağıda da 165 ve 160 bantlarını kritik destek olarak <clears throat> takip etmek gerekiyor. Evet, güzel. Yani umarım devam eder. Sizin için olur mu? Evet, şimdi arkadaşlar emlak konutta bir şu zirvemiz var, bir de şu zirvemiz var değil mi? Yani şu bölge bizim için bir direnç bölgesi. Başka ne var arkadaşlar? Şimdi şunu da şöyle silelim şuradan. Başka ne var? Bir de şu aşağıda bir destek noktamız var. Bir de bakalım burası nerelere denk geliyor. Evet, burası da baktığımızda daha önceki zirve noktalarına denk geliyor. Yani ben burada şunu görüyorum arkadaşlar. Emlak konut burada bir trend kırılımı yaptı. Geri dönüş çabası oldu. Başarılamadı. Bir kez daha bu trendi deneyecek arkadaşlar. Yani zamana bağlı olarak şu anda 1.80 seviyelerinde görünüyor. Ulaşmak istediği rakam arkadaşlar yukarılarda 4 lira bantlarında. Nasıl buralara ulaşacak? Nasıl buralara ulaşması gerektiğini söylüyorum. Onu da şuna dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Hisse bu noktada bir çanak görüntüsüne büründü. Burada bir kulp tamamlamaya çalışıyor. Yani 2.70 seviyeleri kritik bir direnç. 2.70'lerin üzerinde 4.50'lere doğru devam edebilir. Yani formasyonu budur. Eğer bu formasyon çalışacaksa arkadaşlar bu formasyonun dip noktalarına yakın bir yerdedir emlak konut. Tekrar geriye dönebilir mi? İşler sarpa sarar, endeks bozulur, başımıza bir işler gelir. O zaman ne olur arkadaşlar? Daha aşağıları bekleriz. 1.20'leri konuşuruz. Buraya tekrar pullback'e geliyor deriz. Ama şu anda öyle bir durum yok. Yani önemli destek olarak 1.70 seviyelerini takip etmek gerekir. Önemli bir noktada bir direnç hattını test ediyor. Şu anda yaklaştı oraya bir hayli. Aşağıdaki görüntülerimize baktığımızda da arkadaşlar günlük periyotta indikatörlerimiz ciddi anlamda al sinyalleri üretmiş durumda. Fiyat da indikatörlere uyarsa arkadaşlar ve başarır da 1.90 seviyelerini aşarsa emlak konutun bence 2.70'e doğru bir yolculuğu başlamıştır diyebiliriz. Ama öncelikli olarak 1.90 seviyeleri üzerinde kalmalı.
Arada hemen bakıyorum. Evet, İşGEO şurada güzel bir kırılım yapmıştı arkadaşlar. Yani yukarılara doğru 2.40'lara doğru gitmesini bekliyorduk. Hatta biz de takip ettik o dönemde. Ama şu direnci geçemeyince maalesef ayrılmak durumunda kaldık. Yani ondan sonra takibimizden çıktı. Şimdi desteğe geri dönüşü var arkadaşlar. Yani 95 kuruş seviyelerinin 1.95'lerin şu bölgenin destek olmasını bekliyordum ama sanki hani öyle bir haber gelmiş ki hani şirket batmış gibi satıyorlar şu anda. Çok anlam veremedim. Önemli bir destek noktasına gelmiş. Yani burası da kırılmamalı arkadaşlar. Burası kırılmamalı, burası kırılmamalı dediğim rakam arkadaşlar yarın için 1.80 seviyesidir. Yani 1.80 seviyesinin altına dönerse arkadaşlar yani maalesef burada şöyle terse doğru bir hareket görüntümüz olacak. Biz yukarı yönlü bir formasyon beklerken aşağı yönlü bir kırılım olursa arkadaşlar bu sefer aşağı yönlü bir formasyon beklentimiz olur. 1.80 seviyeleri kritik arkadaşlar. 1.80'in altına inmemeli İşGEO.